Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, bu video serisi sizin için, çünkü Venüs sizin burcunuza geçecek. Gerçekten bu ay sizin için yok yok ayı. Venüs'ün sizin burcunuza geçmesiyle beraber çok özel ve güçlü bir süreci başlatacak. Şimdi bu alan e, kişiliğiniz, dış görünüşünüz, benliğiniz, duruşunuz, hayata bakış açınızı e, bize anlatan, gösteren alan. Venüs burada adeta sizi parlatacak, daha çekici, daha uyumlu ve daha dikkat çekici hale getirecek. İnsanlar sizi fark etmeye, sözlerinize kulak vermeye ve varlığınızdan daha çok etkilenmeye başlayacak. Bu dönem sizin için adeta yeniden bir dönem e, gibi çalışacak yani. E, çünkü kendinizi daha özgüvenli ve değerli hissedeceksiniz. Venüs burada size hem içten hem de dıştan bir güzellik kazandıracak. Zaten peşi sıra hemen burcunuzda bir güneş tutulması gerçekleşecek. Hayatınızın gerçekten böyle şanslı dönemlerinden bir tanesinden geçiyorsunuz. Bunu e, güzelliklerle değerlendirmenizi diliyorum hepinize. Dış görünüşünüzde olumlu değişiklikler yapmak için çok uygun zamandasınız. Saçınız, kıyafetiniz, imajınız, tarzınız, makyajınız, genel duruşunuzla yapacağınız yenilikler çevreniz tarafından çok çok beğenilecek. Venüs burcunuzda ilerlerken estetik ve zarif bir hava kazanacaksınız. Bu da sosyal hayatınızda size avantaj sağlayacak. İnsanlar sizi daha çekici bulacak, daha çok ilgi gösterecek, yeni tanışmalar olacak, daha bu tanışmalar daha kolay gerçekleşecek. Bu dönemde aynaya baktığınızda kendinizi daha mutlu ve daha uyumlu hissedersiniz. Venüs burada size güzelliğinizi ortaya koyma cesareti verir çünkü. İlişkiler açısından bu dönem oldukça verimli ve tatlıdır. Zaten ayın başında, e, ayın yedisinde Balık burcunda ilişkiler tarafınızda bir e, tutulma gerçekleşmişti. E, şimdi eğer yalnızsanız Venüs'ün burada olmasıyla beraber e, sizin cazibenizin artacağı için böyle cazibe odağı haline geleceksiniz. Yeni tanışmalar gündeminize gelebilir. İlişkisi olan Başak burçlarıyla partnerinizle daha uyumlu, sevgi dolu ve keyifli bir süreç yaşayacaksınız. Venüs burcunuzda ilerlerken aşk hayatınızda romantizm, tatlı jestler ön plana çıkabilir. Bu süreçte insanlar size daha fazla ilgi gösteriyor olacak. Gönülleri kolayca kazanacaksınız. Venüs burada kalbinizi açtığınızda karşılığında çok daha sevgi göreceğinizi hatırlatacak size. Yeter ki siz kalbinizi kapatmayın, kalbinizi sevgiye, aşka, güzelliklere açın. Kariyer ve sosyal yaşamda da Venüs'ün bu konumu dikkat çekmenize yardımcı olur. E, iş ortamında daha uyumlu, daha ikna edici, daha sevilir bir haline gelirsiniz. Çalışma arkadaşlarınızla ilişkinizde tatlı bir yumuşama yaşanabilir. Yöneticileriniz ve üstlerinizle olan iletişiminizde Venüs'ün cazibesi sayesinde olumlu bir hava yaratabilir.
Sosyal ortamlarda daha fazla davet alabilirsiniz. Çevrenizden destek görebilirsiniz. Ee, Venüs'ün buradaki durumu uyum ve diplomasiyle her kapıyı açabileceğinizi aslında size hissettiriyor olacak. Maddi açıdan da Venüs'ün burcunuzda ilerlemesi küçük fırsatları size getirecek. Çekiciliğiniz ve insanlarla kurduğunuz uyumlu ilişkiler aracılığıyla kazançlar sağlayabilirsiniz. Kazançlarınız artabilir. Nasıl yani? Yeni iş teklifleri olur, ek gelir fırsatları olur, ortaklıklarla ilgili bir durum olur, ortaklıklardan para kazanmaya başlarsınız. Ee, görünüşünüzde ve kişisel gelişiminizde yapacağınız harcamalar uzun vadede size fayda sağlayacak. Yani kendinize yatırım yapmak uzun vadede size e, artı olarak geri dönecek. Kendinize yaptığınız yatırımın en değerli kazanç olduğunun farkına varacaksınız. Küçük fırsatları bile büyük bir bereketin habercisi olarak görmeniz, değerlendirmeniz çok önemli. Ruhsal açıdan da kendinizi sevmeyi öğreneceksiniz aslında. Bazen mükemmeliyetçiliğiniz yüzünden kendinize fazla yükleniyor olabilirsiniz. Detaylara takılmak, neden böyle yaptım, kendinizi eleştirmek fazla olabilir. Venüs burada size kusurlarınızla bile güzel olduğunuzu, hayatın detaylarında uyum bulduğunuzu anlatacak. Kendinizi daha huzurlu, daha iyimser ve daha keyifli hissedeceksiniz. Ruhsal açıdan içinizdeki güzelliği fark etmek dışarıya yans- yansımasını sağlayacak. Venüs burada size içsel barışın ve dış görünüşünüzün güzelleştirdiğini öğretecek aslında, gösterecek. Sosyal çevrenizde bu dönem e, size daha yakın olacak insanları getirebilir. İnsanlar size çünkü daha kolay kaynaşır, dostlarınızı güçlendirirsiniz. Arkadaş çevrenizden destek de görebilirsiniz bu arada. Hatta yeni arkadaşlıklar kurup onlardan da fayda sağlayabilirsiniz. Venüs burada doğru yerde doğru zamanda olduğunuzda hayatın size yeni insanlarla güzellik sunduğunu hatırlatacak. E, sosyal hayatınızın daha renkli hale gelmesi ruhsal olarak sizi besleyecek. Bu süreçte yeni fırsatlara açık olmanız çok faydalı olacak. E, Venüs'ün bu geçişi sizin için çok şanslı, cazip ve parlatıcı bir dönem diyebilirim. Hem dış görünüşünüz hem de kişiliğinizle ön plana çıkacaksınız. İnsanlar sizi daha çok fark edecek. İlişkileriniz tatlılaşacak, sosyal hayatınız hareketlenecek, iş ortamında daha fazla destek göreceksiniz. Ben buradayım dediğiniz bir süreç aslında. Gerçekten bu ay sizin ayınız. Ben buradayım dediğiniz bir süreç var. E, ilişkileriniz de tatlılaşacak dediğim gibi, sosyal hayatınız hareketlenecek, iş ortamında destekler artacak. Maddi açıdan küçük fırsatlar sizi çok daha fazla mutlu edecek. Ruhsal olarak kendinizi daha değerli hissedeceksiniz. Bu süreçte kendinizi sevmeniz hem aşk hem de hayatın diğer alanlarında size yepyeni güzellikleri getirecek. Bu yeni insan olur, yeni fırsat olur, yeni iş olur. Ama burada size mutlaka güzel e, e, olanaklar sağlayacak. Kendinizi parlatmanın aslında hayatınızı parlatmak olduğunu hatırlatacak. Gerçekten harika bir e, dönem sizin için. Umarım en güzel şekilde faydasını görürsünüz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.